Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Robux dağıtma yayınımız başladı, evet yeniden. Tamam lütfen.
Bir, bir, bir bekle, bir.
Tamam bekliyorum bekliyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeniden Robux dağıtıyoruz. Yayını azıcık arkadaşlar az önce kapattım.
Bekle, bekle. Önce ben çıkayım.
Please Donate'de Robux dağıttık zaten.
Ben, önce ben çıkayım sonra sen. Ay bekle, bekle.
Please Donate'de az önce Robux dağıttık arkadaşlar zaten. Yani evet.
Öyle.
C diyelim. Şunu.
Beni bekle.
Kaan tamam lütfen.
Ölmesi çok uzun sürüyor bunun ya. Ay. Bekle, bekle. Haydi ben seni geçer. Abi gel birlikte çıkalım.
Tamam bekle Kaan.
Ya. Haydi.
Tamam lütfen.
Haydi bak.
Ya yapmıyorum.
Bir, iki, üç, dört.
Lütfen bir dakika bekle be. Sağ ol abi, aleykümselam, hoş geldiniz. Hadi Kaan. Sen de buradan başlıyoruz. Neredesin?
Ben
Tamam sen yap, ben zaten seni geçeceğim. Hadi bakalım. Chat, ben şimdi nasıl yapacağım biliyor musun bu Robux yapma işini? Şu an bizim gruptaki Robux'lar bitti ya. Robux yükleyeceğim zaten arkadaşlar. E, köyden gelir gelmez. Köyde de yükleyebilirim, bilmiyorum. Yükleyeceğiz bir şekilde bir yerden Robux. Sonra arkadaşlar geleceğim. Bu isimlerini aldığım kişilere arkadaşlar Robux'unu göndereceğim. Yani iki kat Robux kazanacaksınız. İsimleri alacağım arkadaşlar. Şimdi çekiliş yapacağım. Alacağım sonra gruba Robux gelir gelmez direkt atacağız Robux'ları.
Abi çok kuvveti var mı? Bitirmişsin.
Evet.
Ben uçarak bitirdim. Bile değil. Ya. Bana uçma versene.
Tamam bekle.
Uçma ver.
Tamam bekle.
Ben en aşağıdayım. Senin jump ver yaptığın yerde. Orası.
Nasıl uçamıyorsun?
Uçtum.
Öldüm. Hoşuma gitti. Şaka şaka. Ne kadar? Bir. Bir. On.
Chat ya bak yayını kapatabilirim. Çok az izleniyoruz. Of.
Ama ben su yapışım çok uygun ya. Abi artık kucağımlayacak bir şey yok. Yani ileri geçtim oldu.
Aga.
Ben geri gideyim. Bak şimdi ne oluyor da? Ne varmış? Değil mi? Ayıp olmaz. Bak buradan bak.
Abi yeni geldim, Robux atacak mısın?
Aa, buradan.
Nasıl yapacağım biliyor musunuz şimdi? Adınızı alacağım. E, gruba Robux geldiğinde arkadaşlar. Kaan cidden bak. Çık yayından çık. Kapat sesi oyunun. Kapat. Yarabbim ya. Kaan bir daha yayınıma al- almayacağım seni. Cidden almayacağım.
Özür dilerim.
Yo almayacağım ki, hayır. İstediği şey yap.
Abi özür dilerim. Abi canım abi.
Almayacağım seni yayına.
İstediğin yayını yap, ben karışmam.
Ha.
Ha işte böyle.
Game Pass yaptım. Ya normalde şu an almak isterdim ama cidden şu an <laughs> grupta Robux kalmadı. O kadar çok Robux atıyoruz ki. Ama şey yapacağım ben.
Bir.
Ee, senin adını zaten Eda, seni ben aklımda tutarım. Dur adını alayım bilgisayardan, bekle, not defterini açayım. Not. Bak not defterini açtım. Eda Roblox'a ne yazar mısın? Eda.
Parkuru bitince de Robux atıyoruz. Eda Nur YouTube yüz bir. Tamam. Kopyala dedim. Notlardan senin adını alıyorum şu an. Evet, aldım. Kaldı abi ben bitirdim parkuru. Senin de adını alıyorum. Gruba Robux gelince göndereceğim. Kalzonius seni de aldım. Robux kanıtı atabilirsin. Ya da dur bakayım bitirmiş misin?
Abi Robux şeylerim aşağı düşüyor.
Chat şimdi herkes chat'e ünlem Robux yapamazsın. Herkes buraya ünlem Robux diye. Hangi oyun bu? Link atar mısın? Oyunun linki açıklamada var ama bir dakika. Açıklamada yok. E sen bana direkt join edebilirsin. Adım Mert Ugur Y T.
Ben kuş
Çit herkes ünlem Robux spam atsın. Ben de çekiliş yerini açayım. Nightbot. Şuradan çekiliş şeyimizi açalım. Ünlem Robux yazanlar direkt çekilişe katılacak. Kaan yeter bak, gelmeyecek. Al gelmeyeceksin sen bir daha yanıma. Kaan gelmeyeceksin.
Abi yap.
Tamam. Kaldı oynuyoruz. Ee, gruba Robux gelince sana da atacağım. Chat herkes ünlem Robux spam atsın ama bakayım. Evet, herkes ünlem Robux spam atsın. Ben de şu çekiliş yerine gireyim. Nerede bakalım? Giveaways. Keyword. Enter name. Ee, ünlem Robux. Bir Robux değil. Ünlem Robux.
Evet arkadaşlar, şimdi yayındaki herkes ünlem Robux sesi olmasın. Ünlem Robux bakın. Herkes ünlem Robux sesi olmasın chat. Ünlem Robux sesi atıp açıklamadaki şartları yapsın herkes. Mavi tamam, senin de adını alıyorum. Gruba Robux gelince sana da Robux atacağım. Chat herkes ünlem Robux spam atsın. Acaba öldüm. Normalde yapıyorum ama şu an öldüm ya, ne bileyim. Evet chat, şu an bakın çekilişe beş kişi katılmış. Ünlem Robux spam atan. Hadi bakalım. Buraya değil ki, ha, aynen. Dediğim gibi şeye YouTube atın. Ünlem Robux spam. Reis ne yapıyorsun? İyi sen? İşte yayın yapıyoruz öyle. Chat siz yapın yoksa ben burayı siliyorum gördüğünüz gibi dokununca. Siz yapın, ben burada uçarak yaparım ben. Sağ ol, aleykümselam, hoş geldiniz. Chat bakın adınızı yazmayın. Herkes Ünlem Robux.
Herkes.
Bakın çekilişe şu an beş kişi değil altı kişi katılmış.
Kaan sus sus. Kaan lütfen bak. Sus diyorum. Ha, buraya geçemiyorum. Nereye? Herkes ünlem Robux yapım atıp açıklamadaki şartları yapsın arkadaşlar. Arkadaş burada dans ediyor. Bende dans var mı şu an? M otuz. Bende yok. Alırım ya. Chat bakın, oyundaki kişi sayısı bile yayındaki kişi sayısından fazla. Chat zaten şu an isimlerinizi alıyorum. Ee, gruba Robux gelince atacağım Robux'ları. Herkes ünlem Robux atamazsın. Chat hadi. Çok hızlıyım. Chat bu arada bu arada buluşma yapacağız bir ara. Buluşmaya katılırsınız herhalde. Of ya. Bu son yayınımız arkadaşlar bu arada. Yani son yayınımız dediğim yani şey, nasıl desem, bu hafta son yani, bir iki hafta yayın yapamayacağım. Çünkü git, dediğim gibi gideceğiz ya şeye. Bayramdan dolayı bir yere gideceğiz. O yüzden yayın yapamayacağım. Dur, bitirenler var. İsimlerini alayım. Mavi sen bitirmişsin önceden. Zaten. Emma. Hemen alıyorum ismini. Dur alalım. Anna.
Ay, abi ne zaman misket oyunu oynayacağız?
Bekle bekle. elli dört yirmi iki.
Ne zaman oyun oynayacağız abi?
Birazdan Kaan bekle. Şimdi aldım ismi.
Abi hep yayın çekiyorsun, Robux dağıtıyorsun, bıktım ama ha.
Tamam bekle. Geldim. Tamam chat. Bir dakika şimdi. Oyunu bitiren...
Ben bilgisayarı alacağım ben.
Tamam beş dakika. Tamam istediğin oyuna gireceğiz, tamam mı? Eğer almazsan istediğin oyuna gireceğiz.
Mavi var.